Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Eren var. Eren'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum niye kötü söyledin?
Sana ne ya? Bugün ne yapacağız Mami seninle?
Bu evleri bir şöyle dolduralım. Evleri güzelleştirelim değil mi?
Şöyle bir ne desin, nasıl desem. Bir çıkalım dışarı şey yaparız.
Senin camın niye kırık?
Sen kırdın da geçen bölümde sen kırmıştın.
Ha, ben kırmışım. Taş evet.
Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde madene ineceğiz.
Tık tık tık.
Ya gir gir lan öyle deme. Burası neydi Mami ya?
Ha?
Burası neydi? Ha burası demir.
Depoydu.
Alt taraf şey.
Sende yemek var mı?
Sandığa bak vardır.
Var var. 2 tane elma varmış.
Şöyle bir bakayım ne var ne yok.
Sandık var ya senin sandığında. Sandıklarında.
Nasıl desem şimdi onu da diyemiyorum.
Sen o demirleri nereden buldun?
Demirleri şeymiş, şurada bir maden vardı ya.
<coughs> Oraya mı?
Evet oradan aldım onları. Şimdi ne yapsak ben bu bölümden ne yapsak?
<laughs> Bu bölüm.
Kendimize böyle bir büyük ev yapalım mı kendimiz?
Ama blok yok.
Ağaç toplayacağız. Gel şimdi başlayalım hadi.
Odun var bende.
Kaç tane?
16 tane.
O yetmez. Mami sen beyaz odun topla, ben de şey toplayayım. Diğer odun da toplayayım.
Senin yanına yapıyorum ben.
Ne?
Bu evin yanına yapıyorum.
Dur dur sen gel şimdi odun toplayalım bir.
Ha, neyse yap tamam, neyse topluyorum.
Odun topla, karışık odun topla. İkisinden de olur.
Karışık odun mu yapacağız? Ben bu odundan yapacağım.
Arkadaşlar büyük ev yapacağız kendimizi.
Evet.
Şöyle ayrı ayrı yaşamayalım diye. Eşyalarımız bir olsun. Güzel olsun diye. Mami şöyle diğer bölümlerdeki gibi güzel bir ev yapalım ya. Hep aynı türden ev yapıyoruz.
Evet.
Şöyle güzel bir ev yapalım.
Ben de şimdi bu odunu niye kesmedim ben? Bunu şimdi keseyim. Tamam şimdi biraz daha odun toplayalım.
Bende 22 tane normal odun, 23 tane odun var. Sende kaç tane var beyazlarda?
Bak ben beyaz toplamıyorum.
Tamam karışık olur. Kaç tane?
16 tane biraz daha toplayacağım.
Tamam topla. Bayağı lazım bize çünkü. Kum da lazım.
Kum ne yapacağız?
Cam yapacağız.
Ha, çöl kumu mu? Kunduma geleceksin. Oğlum bu ne? Bu ağaç kesmişler mi? Hayır kesmemişler. Lan niye düştüm buraya? Şöyle bir yemek yiyelim.
Benim kaç tane?
Kaç tane var sana bana?
Çok var.
Çok da kaç tane?
Ya ben bilmem.
Arkadaşlar Mami'nin yaşı küçük olduğu için daha kaç yaşında? 7 yaşında.
Oğlum
Minecraft'ı benden daha çok iyi biliyor.
şurada set zombi var, onu öldüreceğim.
Onu öldür.
İçine set falan çıkar diye öldüreceğim.
Ben de eve doğru gidiyorum.
Bak bana o kadar iyi ki bu set zombiler. Öyle vuruyorlar ki.
Galiba şey de mi onlar?
Bir şey düşmedi, sadece et düştü. Set falan düşmedi.
Şurayı nereye yapsak evi biz?
Senin evin yapımında senin de
Şöyle buraya yapsak mı acaba? Evet.
ben buraya yapacağım.
Gel buraya gel bak, gel hemen.
Tam da oraya yapacaktım ben de zaten. Ben buraya hiç.
Evet, tam böyle yapalım. İlk ben bunları bir kıstırayım ben bir üstümde.
Oo, edelim edelim yapalım yapalım yapalım.
Sesini biraz kısmamı.
O kadar çok ses geliyor.
Evet, bende 3 tane 64'lük 16'lık var bir tane de.
Ben de bir tane 64'lük var.
Bir tane 44'lük. Evet lan, sen şu odun, neyse sen git odunları at bana sen.
Ben buraya yapacağım evimi.
Ayrı evde yapmayacağız da kendi bir ev yapacağız.
Bir. Tamam ben yapayım.
Evet, ikimiz de onda kalacağız.
Tamam.
Tamam, sen böyle yap. Biraz şöyle uzunluğunu ben bir yapayım, sen üstünü şey yaparsın.
O kadar büyük oldu ki.
Lan.
Eve bile yapışık oldu.
Eve yapışık olmasın çok.
Yapışmayacak. Ben de zaten öyle yapmak istedim. Kralım bunlar da.
Nereye kadar olsun? Bak şuradan keselim.
Buradan 2, 3, bir kat daha kes. Tamam bu kadar kestim.
Ben şöyle uzunlamasını bir yapayım. Aa bak.
Ne? Oldu mu bitti?
Şu evin bahçesini şey yapsak mı?
Şöyle yana dön yana. Yana dönsene.
Şöyle dönelim. Evet, tam böyle oldu. Ben şimdi gidip bir şey ya toplayayım.
Ne?
Kum. Ne kadar kum toplayacağım. Odunun bitti mi? Gel, bende odun var, tamam mı?
Bende de var bayağı. Anam bunu niye kes koydum diye. Bir tane koyalım.
Ya yağmur yağma ya.
Tek normal mutlu şeyler burada olsaydı da şey yapsaydık. Şey yapsaydık. Yağmuru kapatabilseydik.
Bunu kapatamıyoruz mu?
Değil mi? Aa, bunu kapatamıyoruz.
Arkadaşlar buraya resmen belediye yapacağız.
Belediye mi?
<laughs> Evet. Biz belediye işçileri olacak. Hazırdan burada evler kurulmuş belediyeden. Değil mi anne? <laughs> Arkadaşlar basbayağı buraya güzel evler yapacağız. Çiftliğinden başla.
Çiftlik.
Şehire kadar git. Neydi? Gökdelen'e kadar git. Gökdelen de yaparız bir ara.
Göklerini de yaparız ilerleyen bölümlerde değil mi?
Evet. Madenin dememiz lazım. Elmas, demir falan bulmuyor.
Kapı var mı sende?
Ha?
Kapı.
Sende yok mu?
Neyse bir evden kırıp alırız iki tane.
Sende vardı.
Yok bakayım var mı? Bir tane var kapı.
Tamam bir tane de odundan yaptı.
Yapacağım. Crafting table yapacağım. Yetecek abi bu odun. Bende bayağı odun vardı. O kadar büyük ev olacaktı.
Bir kat daha çıkma ya. Pencere yapacaktık.
Oğlum iki kat çıkacağım. Tam çıkayım da yapacağız.
Neyse sen yap. Sonra kırarız biz oraları.
Oğlum sana bir şey diyeyim.
Ne?
İki kat olunca böyle kısa olmuyor mu?
Ne yapacağız biliyor musun? Bir kat şey yapacağız ya. Cam yapacağız ya. Sonra onun üstüne bir kat daha odun şey yapacağız. Onun üstüne bir tane daha cam şey yapacağız. Öyle daha güzel olur.
Neyse bizim üstünü kırarız.
Neyse tamam sen öyle yap. Biz orayı hallederiz. Bu arada.
Odun bitti bende şimdi. Az kalmıştı.
Gel atayım şurada burada.
Tamam at. Tamam neyse ben kırarım.
Al al böyle.
Tamam.
Bayağı al böyle.
At bakayım onları da. O kadar mı odun toplamıştın sen?
Bayağı da toplamıştım.
Tamam. Bir katını kırıyorum. Bir kat.
Tamam. Bir kat kır orada. Dur yok altına in altına in.
Ha burayı kırayım. Nasıl olsun böyle.
Bir hepten al. Ha orayı kır bir kat.
Kırıyorum da zaten.
Sonra üstünü o zaten yapmasın. Onun üstüne cam yapacağız bir daha.
Bak olmadı ya.
Ben şunları burada bir şey yapayım. Aa bir odun versene bana ya.
Tamam vereyim bir tane 64.
Gel eski eve gel be sen.
Ha?
Eski eve gel be.
<coughs> Tamam. Senin ev mi?
Evet.
Sandığa koyuyorum. Neyse atayım elimle buna.
Bir tane 64'lük atma ya. Diğerlerinden at.
Tamam.
Az olanları.
Bundan 11 tanesinden atıyor.
Tamam onları at bir tane.
Akşam oluyor bu arada. Neyse akşam olmuyor ki. Sadece yağmur yağıyor ya. Ondan. Ben evime gireyim de bir tane. Bir tekli kapı olsun.
Bu çiftli olsun ya, çift. Arkadaşlar her bölümde tabela yapıp şey yapacağız. O ev yeni yaptığımız evde şöyle espri odası yapacağız.
Evet. Espri oldu.
Her bölüme girdiğimizde bir tane okuyup gülmekle başlayacağız arkadaşlar.
Evet, gülmekle başlayacağız.
<laughs> Video.
Evet, gülmekle başlayacakmışız. Akşam oluyor, görmüyorum, güneş batıyor. Ben uyudum bile.
Uyudun mu sen? Tamam ben de uyuyayım.
Evet.
Ben de uyudum arkadaşlar. Bu bölümde bitiremezsek bir dahaki bölümde
Bitiremezsek videoyu noktalarız.
video dışı da yapmak istiyorum çünkü hepsini bir videoda yapmak istersem sıkıcı geçebilir. O yüzden şey yapmayacağım bir videoda.
Ha ben nereye gidiyorum ya? Şaşırdım.
İki videoda şeyde de yapsam.
Şaşırdım yönümü. Şaşırdım yönümü.
Gidip şuradan biraz şey toplayayım, odun şey fırın. Tavuk yumurtlamış.
Ben nereden gideceğim eve?
Arkadaşlar buraya siyah yün bulursak biz yünleri boyayabiliyor muyuz?
Ha?
Yünleri boyayabiliyor muyuz?
Evet, boyayabiliyoruz ama ben bilmiyorum. Böyle mi tutuyoruz? Ben bilmiyorum ama.
Acaba siyah çiçek hiç görmedim ortalıklarda ben.
Siyah çiçek değil mi? Mantar ineği de var ama.
Siyah çiçek diyorsun bana diyorsun mantar yünü.
Mantar ineği dedim sana.
Arkadaşlar şu yaptığımız ev için güzel bir beğeni istiyorum arkadaşlar. Beğeni daha çok gelirse güzel bir eve dönüştüreceğiz bunu. Değil mi anne?
Evet. Güzel oğlum, orayı niye kırdın? Oğlum burayı niye kırıyorsun sen şimdi?
Koy.
Orayı neden kırdın onu al.
Orası cam şey mi? Kapı mı?
Evet, orayı kap.
Kapı tarafı şeyde olsun ya, deniz tarafında olsun.
Ha?
Kapı tarafı ha, buradan da olsun, deniz tarafından da olsun.
Tamam, deniz tarafından olsun da. Şimdi cam gerek bize, cam.
Buraya kapı koyalım. Bir tane daha kapı gerek bana. Neyse ben buraya crafting table yapayım.
Yap odunu.
Crafting table yapayım. Unuttum şaşırdım. Crafting table yaptım.
Bunları benim şey yapıyor.
Ben şimdi ne yapacaktım? Kapı yapacaktım bir tane. Tam yaptık. Hem de 3 tane oldu ya.
İnce cam mı yapalım yoksa?
İnce cam yapalım. Bir sürü odun gerek bize ama.
Yok. Şu anda elimde 48 tane. Hatta Mami 3 tane camları kaç tane şey yaptım?
Ne?
16'lık yaptım. Toplamda kaç tane vardı bende? 3 bilmiyorum kaç tanesi. İnce cam yapıyorum ben. İçeri gireyim bir.
Yap.
Mami diğer tarafta da eşit olması için bir tane daha kapı yap oraya.
Tam yapacağım da onu yapıyorum. Bir tane kapı var bende zaten. Orayı kır.
Oraya da koy. Ben de şu cam işini bitireyim.
Bak kapıyı niye kapattım ben?
Sen içeriği süslendir Mami.
Tamam.
Şöyle merdiven yap.
Üst kata merdiven yapmayacağım.
Koltuk falan yap. Masa yap.
Tam koltuk yapayım da.
Çatısını bir diğer bölümde yaparız Mami.
Et satışını diğer bölümde yaparız.
Video dışı da çalışacağız onun için.
Evet. Ya böyle olmayacak. Sen cam işini bitir.
Tamam ben bitiriyorum onları. Hatta yetecek bu camda ya. Çok olmuş bakalım inşallah yeter. Yet.
Evet. Evet koltuğumuz da hazır. Ben çok güzel bir koltuk yapıyorum. Karşıdakine bir baksana sen. Baksana telefondan benim olduğum yere. Bak. Bak buraya.
Aa, güzel evet.
Şimdi bir tane daha yapıyorum. Ama büyük olacak neyse olsun. Bir de yanına masa yapacağım. Çit.
Bak tam şöyle ortaya bak Mami. Şöyle nasıl desem.
Ortaya masa yapacağım.
Bir çit koy üstüne de basamaklı şey koy.
Biliyorum. Biliyorum.
Arkadaşlar burada video noktalalım. Ezan okunuyor şu an. Video durup geliyoruz arkadaşlar.
Dur ya. Evet arkadaşlar geldik geri.
Evet arkadaşlar masamız şöyle oldu.
Evet oldu. Yemek de yiyebiliriz.
Hatta Mami sen bir koltuk daha yapsana şuraya.
Tamam yapayım. Hemen sandalye mi yapacağım ben şimdi?
Şöyle bir koltuk daha yap oraya.
Gerçi vardı bende ya. Bakayım var mı? Evet 4 tane varmış.
Bakayım kaç tane adım vardı. Onları da sandık yapabilir miyiz? Ben şunlar camları hemen... Aa, cam lazım olacak bize.
Lan bunu niye koyduk buraya? Bir tekli sandalye yaptım.
Tek mi nasıl yani?
Böyle.
Yo arkaya geri yap onu.
Ha.
2-3 tane şey yap orada da. Aynı boyutta olsun şeyler.
Tamam. İki tane iki şeyle yapıyor.
Bir 64'lük cam ince, bir de 26'lık ince cam var. Bayağı şey ince oldu.
Tam böyle mi olsun koltuklar?
Geleyim bir.
Koltuklar böyle mi olsun? Gele ve oradan niye geliyor? Şöyle.
Yok yok şöyle.
Tam da öyle yapacağım onu.
Şöyle ya, anlamadın mı? Bak merdiven var bende. Merdivenleri atsana bana bir sen.
3 tane var. Al. Ha öyle kenara mı? Tamam ver ver.
Bir dakika ben nasıl şey dedik ona.
Ha öyle koy. Diğer tarafı da öyle koy. Niye öyle kırıyorsun bunu?
Ya çıksana orada. Ben derilerden bir şey yapmam lazım bana.
Neden? Set mi yok sende? Ben sana bot vereyim, bot.
Yok ki ben yaparım. Şöyle bir tane daha şey yapayım orada.
Buraya odun koyayım ben mesela. Koydum bir tane odun.
Ya olmadı.
Neyse öyle koy da. Şimdi bir tane.
Sık orada sen şimdi. Ya niye olmuyor?
O inek geliyor ev, inek geliyor bizim evimize. Kap.
Küçük küçük küçük.
Tam.
İp nasıl yapabiliyoruz ya? Ya niye yapamadım ben şunu ya?
Tamam ver onu sen.
Bak Allah.
Tamam ver şunu, ben yaparım. Çekil. Bu kadar.
Aferin.
Bu crafting table'ı buraya nereye koydun?
Onu al oradan.
Köşeye koysan da.
Ben gidip yatakları bir alayım.
Benim evden de al. Yatakları aldı. Ben şimdi şu üstünü kapatayım. Kapatalım üstünü.
Yok üstünü bu bölümde yapmayacağız. Video dışı yaparız onu.
Ha, neyse ya yapalım şimdi. Nasıl?
Arkadaşlar çatısını bir dahaki video dışı çalışacağız. Bir dahaki bölümde yapacağız.
Tamam şimdi kırayım bunları ben bir.
Kır o soba sende ya.
40 saate kıracağım bunu. Balta yok bende. Baltam bitmiş benim.
Bayağı bir şey lazım bize değil mi?
Senin evde var mı bir şeyler?
Ha?
Senin evde var değil mi bir şeyler?
Evet, ekmek var. Her şey var sandığımda. Ama az bir şey var. Ben şimdi sandık yapayım eve.
Dur sandık yapma, bende var bayağı.
Yani neyse koyayım ben şimdi. Bir tane ikili sandık koydum.
Üst üste de koy ya, üst üste.
Bu kılıç lazım değil bende. İki tane kılıç varmış bana.
Üst üste koy ya. İki.
Lan. Ben niye ineği getirmedim evimizin içine? Buğday vardı bende hazır.
Şimdi şöyle yataklara bir koyayım.
Şimdi bir daha inek bulacağım. <coughs> Ben direkt yatar.
Cam atlayayım, evet atılıyor.
Ben direkt yatarım.
Şu ikili sandık yeter bize Mami.
Evet, ben yattım bu arada.
Şurayı da koyayım, tamam. Ben de geliyorum.
Ham koy.
Evet, yattım ben de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sabah oldu.
Güzel bir ev yapacağız arkadaşlar buraya. Güzel de beğeni gelirse
Çatısını şeyden yapalım, koltuktan.
yaparız. Şu galiba şu kapı olmadı orada. Onu yaparım bir de dışı ben arkadaşlar.
Evet, kapı.
Çok şey oldu.
Ne?
Zemini de arkadaşlar şey yapacağız.
Tahtada odundan yapacağız. Ne?
Çatı yaptıktan sonra bir dahaki bölümde yapacağız.
Ne yapsak?
Teker teker gidiyoruz arkadaşlar. Bu evin üstünde 3 bölüm şey yapacağız arkadaşlar.
Ben biraz yemek yiyeyim de. Ben biraz yemek yiyeyim de.
Bak ben şöyle düzenlik yapalım. Bu yemek sandığı bak açtım.
Nam nam. Yemek yiyorum, yemek.
Açtığım yer yemek sandığı.
Bak bana nasıl yemek yiyeceğim. Bak.
Tamam yersin yersin.
Baksana.
Masaya otur dayı.
Oturuyorum da. Şuraya otur. Bak bana.
Buraya yemekler var.
Bak bana. Bak bana.
Tamam tamam anladık ya.
Nam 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 nam. Yedim.
Buraya envanter şeyler var. Baltayı alayım ben. Benim kılıç yok, kılıcı aldım orada. Evet arkadaşlar, isterseniz burada videoyu noktalayalım.
Evet, noktayı alalım.
Bir dahaki bölümlere gelmesini like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.